Merhabalar. Bugün sizinle böyle var olmak istediğim yerlerle ilgili konuşmak istiyorum. İlk gençlik yıllarımdan bugüne kadar hep kendime nerede var olmak istiyorum diye sordum ve zaman zaman belli ilişkilerde, belli gruplarda, belli topluluklarda olmayı hayal ettim. Ya evet, bu topluluğun içerisinde olmalıyım. Bu kişilerle arkadaşlık etmeliyim. Bu gruplara girmeliyim gibi bir takım hayaller kurdum. Bazen bu istekler ve arzular aslında benim olmak istediğim yerlerde. Bazen de bazı sanrılardı, bazı yanılgılardı. Çünkü şöyle bir deneyimim oldu. Çok içerisinde bulunmayı istediğim bir topluluğun içine girdiğimde orada kendimi rahat hissedemedim. Yani böyle üzerime uymayan bir elbise gibi ben de orada olamadım. Orada üzerinde o uymayan bir elbise gibi durdum. Ve kendimi ifade edemediğim, kendim olamadığım e, ve m, ve bazen yok da sayıldığım yerler oldu. Bu da beni mutlu etmedi. Sonra düşünmeyi öğrendim. Bir saniye dedim kendime. Ben nerede var olmak istiyorum? Ben ne istiyorum? Sonra zaman içerisinde kendime yerler açmayı, alanlar açmayı öğrendim. Var olmak istediğim yerleri belki yeniden yaratmayı, belki kendim bazı var olan grupların içine girmeyi değil de kendi gruplarımı oluşturmayı öğrendim. Ama bunu yaparken de hep şunu gördüm. Eğer iyi niyetle, iyi enerjiyle yola çıkarsam benim gibi iyi enerjili insanlarla bir araya geliyordum. Ve böyle etrafım yıldızlar gibi iyi insanlarla, iyi enerjilerle sarılıyordu. Bunu hep gördüm ve dünya o kadar güzel insanlarla dolu ki etrafta o kadar iyi ilişkiler kurulabilecek o kadar çok insan var ki. Sonra şunu fark ettim. Neden beni mutlu etmeyen, neden ait olmadığımı bildiğim bir yerde olmaya çalışıyorum ve üstelik de yok sayılmak pahasına. Sonra zaman içerisinde ben kendimi nerede var etmek istiyorum sorusunu sordukça yok sayılmak, orada olmamak ya da bir işte daha önce çok olmak istediğim bir yerde görünür olmamak beni rahatsız etmemeye başladı.
Ve aksine bu bir tür yüreklendirmeye neden oldu. Hayatımda şunu farkına vardım. Kendi yolumu kendim açabilirdim. Elbette bir takım yapısal zorluklar var ve mücadele etmek istediğimiz bir sürü sorun var. Bunları görmezden gelerek konuşmuyorum ama yine de aradığımızda kendimiz gibi insanlarla bir araya gelme olasılığımız çok yükseliyor. Ve burada yine fark ettiğim çok önemli meselelerden birisi de şu. Benim değerimi belirleyecek olan aslında benim gözüm. Ben kendi gözümde kendimi nasıl görüyorum? Ben eğer kendi gözümde kendimi değerli bir yere konumlandırabiliyorsam ve buna uygun biçimde davranabiliyorsam o zaman benim değerim de artıyor. Ben kendime değer vermezsem zaten o zaman herkes tarafından da değersiz kılınacağım, değersiz görüleceğim. Ha, bir taraftan da birilerinin bizi değerli ya da değersiz görmesi de anlamını yitiriyor. Çünkü biz kendimizi zaten değerli görmeye başladığımızda orada sorunlar çözülüyor. Ve bu çok önemli. Yani bunu böyle son zamanlarda arkadaşlarımla da sık sık konuştuğum bir mesele olduğu için burada da anlatmak istedim size. Ben neye anlam yüklüyorum? Ben nerede var olmak istiyorum? Ve üstüme uymayan bir elbise gibi bir yerde var olmayı istiyor muyum? İstemiyorum. Yani istemiyorum ve e, hepimiz kendimize alan açabilecek güce sahibiz. Burada yapmamız gereken şey durup düşünmek ve bir saniye demek. Ben böyle son yıllarda hep böyle kendime bunu düstur edindim. Bir şey olduğu zaman ya bir saniye. Bir saniye bakın bir ne olacak? Ben ne istiyorum? Şartlarım neler? Ve sonrasında ilerleme. Sonrasında ilerleme. Kestirme ve hızlı yollardan değil, belki daha dolambaçlı yollardan, daha uzun yollardan geçerek ama emin olarak, iyi hissederek, iyi hissetmek o kadar önemli ki iyi hissetmek, rahat hissetmek. Hani böyle kendinizi rahat hissettiğiniz yerler vardır. Yanında kendinizi rahat hissettiğiniz insanlar vardır. İşte o insanlarla bir araya gelmek, o yerlerde bulunmayı başarmak önemli. Kendimizi bir yerde rahat hissetmiyorsak ki hala mesela ben bazen kendimi rahat hissetmediğim yerlerde bulunabiliyorum. Bulunmak zorunda olduğumuz zamanlar da oluyor ama bunun farkına varıyorum. Ya bir saniye, burası bana iyi hissettirmiyor. Bu insan bana iyi hissettirmiyor. Bu toplulukta ben kendimi ifade edemiyorum. Kendimi olduğum gibi ifade edemiyorum dediğim anda o zaman Diyorum ki ben burada yolum şu tarafa doğru gidiyor ve kendi yoluma doğru dönmeyi ya da kendi yolumu görmeyi ya da kendi yolumu çizmeyi öğreniyorum. Bunu da böyle bugün sizinle paylaşmak istedim. Umarım hepimiz var olmak istediğimiz yerlerle ilgili mutlu anlar, mutlu deneyimler yaşarız ve kendi anlamlarımızı inşa edebiliriz. Çok sevgiler.